All right, open your eyes.
What is this?
Turn around.
Babe, this isn't a Cadillac.
It's a Jeep Wagoneer. It's just as nice as a Cadillac.
Bought this.
I bought it for you.
Are you messing with me right now?
No, you said this. You wanted an SUV for the family.
No, I said I wanted a Cadillac.
This is
This is not a Cadillac. Why would you spend money on... How much was this thing?
It was
A lot of money when you should have got a Cadillac.
This is very similar. I looked up stuff that's similar to the Cadillac. This is very.
Why would you try to surprise me with something similar when I asked you for a Cadillac?
Buna hediye almasan der ki kadın duygusundan anlamıyor. Alsan beğenmiyor. Acaba bunların derdi hediye olması değil, pahalı olması. Yani hediye de bile maddiyat. Böyle bir şey yapsak dünyanın en pahalı kahvesini üreten mis kedisinin bokunu alıp süslesek, kurdele bağlasak, yani boka ve hediye olarak versek beğenirler mi acaba? Sonuçta dünyanın en pahalı boku.
Bu ne? <laughs> Yani bu asla kalsın. Ya vallahi şaka yapmıyorum. Tamam, çok güzel aşkım, gerçekten bu da mı?
Şimdi buna 1 milyon versen ertesi gün 2 milyon ister. Çeşmenin musluğu yok nasılsa. Emcukleye emcukleye kurutur suyu.
Erkek arkadaşımla kavga ediyoruz arabada ve ben hani artistleneceğim.
Niye kavga ediyorsunuz?
Çok saçma, bana iyi davranıyor.
<laughs> Ama iyi davranıyor diye kavga ediyorsun çocuk.
Evet.
Niye kendine kötü davranmasını istiyorsun?
Çok iyi davranmasın, gerek yok, hani bir insan bu kadar iyi olamaz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Buna kötü davransan bir sonraki programda birlikte olduğum erkek bana kötü davrandı, erkekler kötü der. Derler, derler. Vermesen de verdi derler.